Kastamonu'nun cazibe ve yatırım merkezinde ev sahibi olun. 2700 lira taksit ve 110 bin lira peşinatla kredi kullanmadan, faiz yüküne girmeden oluk başında konut sahibi olmak için bahçelisehirler.com web sitesine girin, başvuru formunu doldurun. Kuraya girmeden istediğiniz daireyi seçmek ve daha çok seçeneğe sahip olmak için peşinatınızı bir an önce yatırın. Çekilişe girmeden dairenizin yerini seçin. Taksitlerinizi ödemeye başlayın. Taksitler ödenirken kooperatif yönetimi inşaat izin belgelerini alır ve projenin yapım süreci başlar. Konutunuz 36 ay içerisinde teslim edilir. Kooperatifçilik mevzuatı güvencesiyle değerli bir araziye ortak olun. Dilerseniz istediğiniz zaman üyelikten ayrılın. Bugünden başlayan kooperatif ortaklığıyla Kastamonu Alışveriş Merkezi'ne komşu lüks bir konut edinin. Faizle borçlanmayın, ipotek ve kefil vermeyin. %100 devlet güvencesiyle şehir merkezinden maliyetine kooperatiften ev sahibi olun. Bahçeli Şehirler Ulusal Yapı Kooperatifi bugün Kastamonu ve Sinop'ta, çok yakında tüm Türkiye'de.